Herkese günaydın. Bugün uyandık. Şimdi elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Saat dokuzda uyandık. Çünkü dinlenmem lazım biraz. Kaslarım ağrıyor yoksa yeterli uykuyu almazsam. Bugün hava bulutlu. Yağmurun yağması bekleniyor. Benzinin fiyatı iki altmış bir. Orada gözüküyor. Ve bizim arabanın yağ değişim günü geldi. Yani bugün yani yapmamız lazım. Bugün bulutlu olduğu için yapamıyoruz tabii ki de. Ben şimdi arabanın arkasını düzene sokarım. Ondan sonra şu telefonumu şarj etmemiz lazım. Çünkü çalıştığım hesap bu. Ah, bakayım biraz şarj olmuş mu? Aynen açılmış, güzel. Hemen arabayı çalıştıralım. Bu anca şeyle şarj olabiliyor. Temaslı da şarj olabiliyor. Bunu buraya takacağız. on sekiz dolarlık bir sipariş aldık. Bunları okutacağız. Ondan sonra götüreceğiz. Bir tanesi eve, bir tanesi de business office. iki nokta yedi mil. Let's go. Evet, şimdi odama getir demiş. Otele geldik. Burası otel. Numara yüz yirmi üç. Bunları tek elimle alırım herhalde. Tamamdır, hallettik. Yayına az kaldı. Yarım saat var. Yayına gireceğiz. Ama benim yulaf almam lazım. Yulafım bitti. Başka neyim eksik? Başka bir şeyim eksik değil. Yulaf alırım bir tane. Ondan sonra yayına geçeriz. Yakınlarda Walmart olması lazım. Buradaki otel de bu şekilde. Dandirik bir otel. Yani bu fiyatlar ucuzdur buranın. Yani kişi başı bir kırk elli dolar civarındadır. Bakın oto-, okul otobüs geçiyor. Öyle. Evet, selamlar. Bugün çayın canlı yayınımızı bitirdik. Şimdi çay alacağım kendime. Bu arada Amazon aldık ya. Ben e, dört buçuk saatlik bir blok aldım. yüz, yüz üç dolar. Hangisini içsek? Şu kırmızılardan içelim. Bu karışık paketti. English Breakfast güzeldi, geçen içtim. Ya denemedim kaç tane var. Yeşil denemedim. Sarısı da güzeldi. Evet, şu anda Amazon Flex deposuna doğru gidiyoruz. Otobana giriş yapacağız. Ondan sonra paketlerimizi alacağız. Otobanda bu şekilde akıyor her zamanki gibi. Hava bulutlu. Yağmur görmedim. Ee, çalışacağız. Bakalım. Depoya geldik. on iki kırk beşte check-in yapacağız. Cüzdanımızı alalım buradan. Çayımız, çayımızın tadına bakalım ya. Güzel. Anahtarı da alacağız. Abi kaç tane malzeme alacağız? Bitmedi ya. İçeri gireceğiz. Bloğumuzu alacağız. Evet, toplamda yirmi bir paket verdi ama Dayton'a gideceğiz. Ee, bu bloğun fiyatını da söylemedim. Ben size yüz üç dolar. Ha, söylemiş miydim? Söylemiştim galiba. yüz üç dolarlık bir blok. Ee, Dayton'a gideceğiz. Yaklaşık kırk mil. Atacağız, geleceğiz. De gelmeye de biliriz bu arada. <laughs> Dayton'da çalışabiliriz. Walmart belki akşam akşamdan sonra. E, Dayton'u da özledim ya. Bayağı uzun zaman oldu. Maksat <laughs> gidiyorum. Zor, zorundayız ya. Gitmek zorunda değiliz ya. Hemen Dayton'u özledim falan.
Şuraya ayarlayacağız. Bunları koyacağız. Az paket olması iyi en azından. Hani gideriz, bir uzun bir yol çekeriz. Fiyatı yüksekti yani. yetmiş seksen dolar değil de yüz üç dolar. E, tabii dört buçuk saati ben yüz on dolar, yüz yirmi dolarda gördüm ama şu kısıtlı zamanda yakalamak mümkün değil. Ona harcayacağım, beklemeye harcayacağım zamanı har-, çalışmaya harcarım. Tekrar e, bir şey daha çalışırız. Yine D. Bu neymiş hocam? C. Yan tarafı açalım. Yani paketler güzel. Az. Az paket olması iyi. Yavaş yavaş atarız artık. Ne yapalım? Dayton'da Walmart da var. Yani gittiğimiz zaman işsiz de kalmıyoruz. İşin güzel tarafı. Walmart'ta çalışabiliyoruz. Buranın e, şeyleri, Walmart'ları Dayton Walmart'larına göre daha mı iyi, daha mı kötü? Yani aynı diyebilirim de. Tabii Dayton'da bazen güzel paketler geliyordu. Onları şu an tabii elde edemesek de. Ama ben kışın, kışın çalıştım. Kışın biliyorsunuz e, sert hava şartları olduğundan dolayı e, kışın ekstra paket veriyor Spark'ta ama güzel fiyatlar veriyor ama yazın herkes çalıştığı için çok da vermiyor diyebilirim. Şimdi yola çıkacağız. Dayton'a gideceğiz. Uzun bir yolumuz var. Bu soru cevap videosu yapacağım. Cevaplarınız bende var. Onları cevaplayacağız. Bunu da şuraya koyalım. Ah, ben şimdi çayımla beraber yoluma çıkayım. Evet, otobana girmiştik. Şimdi otobandan çıkıyoruz. üç dakikalık bir yolumuz kaldı. bir millik müşteriye. İleriden sola döneceğiz. Burada mesela ikinci dönüşe gir diyor. İki tane dönüş var. Bir solda bir de ortada. Biz soldakine girmeyeceğiz. Ortadakine gireceğiz. Çünkü ileride e, büyük ihtimalle sağa gireceğiz. Aynen bak şurada gösteriyor buyers right away diye. Sağa gireceğimiz için eğer sol şeritte olsaydık sağa geçmek için e, arabaları e, önüne geçmemiz lazım falan sağ, sağ sinyal verip. O da o arabalar hızlı geliyorsa yani bir de istemiyor. Burada herkes kurallara uyduğu için böyle saçma sapan sağ sol yapanları sevmiyorlar. Mesela şimdi ileriden sıfır nokta üç mil sonra sağa döneceğiz. Motor var ileride. Gaza basıp duruyor. Evet, Dayton'a geldik bu arada. Şimdi ben buradan e, sağa sinyal veriyorum. Bakıyorum sağda kimse yok. Işıklardan sağa döneceğiz. Motorun arkasına yapışalım ha. Bilerek böyle döndüm. Geniş almak çünkü orada çukur vardı. Normalde daha e, sert e, şey yapmak lazım. Sağdan almak lazım da. Arabalar da öyle yaptı zaten.
Buranın e, mili otuz beş mil. Buradan sağa döneceğiz. Görmedim bu arada döneceğim yeri. Kameraya bakıyordum. Yolu kaçırabilirdik az daha. Neyse. Sıkıntı yok. Bu arada GoPro mu diyenler var arkadaşlar. GoPro değil. Sağ elimle tutuyorum şu an. Alışkın olduğum için mesela sağa sola bakıyorum ya. Aslında benim alışkanlıkla alakalı. Mesela sola baktım, kamera da gidiyor. O benim e, sürekli kamerayla canlı yayın yap, vlog çek. O benim artık şey olmuş. E, refleks olmuş yani. <laughs> Alıştım bu duruma. GoPro gibi sen kafa böyle böyle kafa hareketiymiş gibi oluyor. yirmi dört Lorry. İlk siparişimizi buraya vereceğiz. yirmi dört nerede bakalım. Aynen şu şurası yirmi dört. Şöyle girelim buraya. Hop girdik. Bu arada bu şeyleri seviyor musunuz? Bu açıyı seviyor musunuz? Ee, yani yol çekimlerini falan. Bunu yorumlarda belirtin. Sevdiğinizi belirtin. Bir de e, videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yani o kadar emek veriyoruz. Sizler için bir hatırlatma diyelim. Şimdi yirmi dört Lorry D D D. Bakalım bunu nasıl buluyoruz. Hiç kamerayı kapatmadan nasıl bulduğumuzu gösterelim. D ne tarafta değil, diğer tarafta. Yani sağ yolcu koltuğunun arkasındaki yer. Burada bir sürü paket var. Şimdi buradan bir ipucu bakalım. Ke- şeymiş, e, kağıtmış, kutu değilmiş. Böyle e, bu C mesela. C'nin ne işi var burada? C burada olacak. Düşmüş herhalde oraya. Yani millet normalde şey yazıyor da ben zaten aha buldum işte, aha bu. Yine kontrol edelim, yirmi dört aynen. İşlem bu kadar. Şimdi bunu gideceğiz. Müşteriye teslim edeceğiz. Yok üzerine numara yazmakla vakit harcadığınız zaman zaten beş on on beş dakika boşa gidiyor. on beş dakikayı orada harcayacağıma yolda yoluma çıkarım daha iyi. Şöyle şeyi numarayı da alacak şekilde yapabiliyor muyuz? Aynen yaparız. Şöyle yaparsak. Tamamdır. Oldu. İlk müşterimizi teslim ettik. Toplamda ne, ne, ne kadar gideceğiz? yirmi iki paket yirmi üç eve gideceğiz. Toplamda yirmi bir eve gideceğiz. <laughs> Niye bunu iptal etmiş? Neyse. Bizlik bir sıkıntı yok. Şimdi üçüncü eve doğru yola çıkalım. Yakın zaten. Şöyle şey de göstereyim ben sizlere. Ondan sonra kamerayı kapatacağım. Evlerin birbirine yakınlığını da göstereyim. Yakın yani, güzel. Yani bir buçuk saatimiz bir buçuk saate falan biter diye düşünüyorum. Yorumlardan Güven Sönmez demiş ki üç haftadır izliyorum seni, bu ilk yorumum. Asıl mesleğin nedir? Hangi bölümü okudun? Bulunduğun yerde mesleğini icra etme şansın var mı? Yani ben iklimlendirme teknoloji mezunuyum. Asıl mesleğim benim hani çok fazla yerde çalışmadım. Şantiyede komilik yap, şantiyede çalıştım, komilik yaptım. Ondan sonra yani dijital pazarlama üzerine çalıştım. Yani burada yapma ihtimalim var mı? Yani İngilizce gerekli. İngilizcem çok iyi bir seviyede olmadığı için bu işlere açıkçası girmiyorum. Şuymuş bu arada yirmi bir on yedi. Yine bir tek aynen bu.
Ama İngilizceniz yeterli seviyede olduğu zaman bu işlere tabii girebilirsiniz. Yani dijital pazarlamayı yapmak istiyor muyum? Açıkçası insanlarla uğraşmak istemiyorum yani. Hani daha çok ver, bitir işi, uzun vadeli çalışma şeyleri beni çok e, mutlu etmiyor diyebilirim. Uzun süre aynı müşteriyle çalışmak falan. Bunu da teslim ettik. Evet, Funda Taş sıfır bir. Kapı çalmıyorsun, insan görüp para almıyorsun. Nasıl alıyor? Prim vesaire. Bu işlerde prim yok. E, base pay yani temel fiyat ve tip var. O yüzden insanlarla e, bir etkileşim halinde olmaya gerek yok. Şöyle ki biz şu, şu taraftan gideceğiz. Hani insanlar zaten bunu online olarak ödüyorlar uygulama içerisinden. Satın alıyorlar. Ben Walmart'ın uygulamasıyla çalıştığım için direkt Walmart'tan ödeme alıyorum. Walmart'ın uygulaması üzerine. Yani Türkiye'de nasıl işliyor bilmiyorum Yemek Sepeti ve diğerleri. Burada biraz daha çok freelance, yani uygulamada çalışıyorsun. Paranı uygulama ödüyor. Herhangi bir şeye bağlı değilsin yani. İster çalış ister çalışma. Rahat bir şirket diyebilirim yani. O yüzden kapıya direkt bırakıyoruz. Zaten müşteriler e, direkt geldiği zaman mesela ben şu siparişi aldım. Hadi gidelim bakalım. Yukarıda bir kedi var. Ben bu siparişi aldım. Müşterinin kapısına bıraktım ve fotoğrafını çektiğim anda burada e, swipe to finish diyor. Bitirmeye kaydı dediğim anda tamam bitti. Ona bildirim gitti şu anda. O e, kapısının önüne konulduğunu anlıyor. Ekstra zaten kameralar var. Kameralardan bildirim falan da gidiyor yani. Hareket sensörleri olduğu için. Evet, Narsist Sinema yirmi sekiz kırk iki sormuş ki sorum şu mesela, o kadar saat araba sürüyorsun ve arabada yatıyorsun. Sırt ve bel, bel ağrısı olmuyor mu? Ne kadar daha bu tompet devam edecek? İzley- izleyeceğim plan nedir? İş ve hayat konusunda demiş. Ben arabada yaşamaya çok alıştım ve bunun ekstra e, ben spor yapıyorum. Yani spor yaptığım için zaten sırt ve bel ağrısı çekme ihtimalim olmuyor. Veya daha dayanıklı oluyorum ve ya- ya- yatmış olduğum yer koltuk değil yani. Direkt şişme yatak. Nasıl karavanlarda, evlerde şişme yatak bel ağrıtmıyorsa aynı şekilde arabada da düzgün, yani araban genişse kullanabiliyorsan e, şişme yatak da bel ağrıtmaz. Yırtılmış buradan bu. Gelecek planlarım ne? Şu an para biriktiriyorum. Tırcılığa çıkacağız. E, niyetimiz o yönde. Bir terslik olmazsa. E, tırcılık olacağı için problem olmuyor yani. Şimdi bunu verelim. Baba Kerem yüz yirmi üç. Eskiden iltica edenler kendilerini gizler, gizlerdi çünkü deport edilirse geri geldiğinde başı ağrımasın diye. Birkaç arkadaş daha bu konudan bahsettiğini gördüm videolarda. Bu sorun, bu sorun oluşturmaz mı? Ola ki iltican onaylanmadı ve bu videoları illaki takip eden yönetimden birileri vardır. Geri gelirsen başının belaya girmez mi? Yani <laughs> çok e, komik bir soru. İltica etmek doğal bir hak. İnsanoğlunun doğal bir hakkı ve her ülke buna olanak sağlıyor. Ben burada iltica ettim diye hani insan mı öldürmüş oldum veya herhangi bir şey mi yapmış oldum? Hayır. Gayet kendi hakkımı kullandım. Ülkemi beğenmediğim için. E yarın benim doğduğum, benim sülale atalarımın vergi verdiği, yıllarca vergi verdiği bir ülkeden benim vatandaşlığımı mı çıkaracaklar veya benim vatandaşlığımı atacaklar mı? Atı, atı, atarlarsa, böyle bir kural varsa da atsınlar. Ne yapayım yani, ben de Orta malı gibi gezerim. Sonunda ölüm yok mu? E, bu dünyadan göçüp gideceğiz. O yüzden ben bir şeyi saklamaktan korkmuyorum. Neyse o yani. Saklayanlar varsa da kendi bilir. Herkese saygı duyarım görüşüne. Saklayacak bir şey de yok yani. Burada insan öldürmüyoruz. Suç, suç işlemiyoruz. Gayet düzgün bir şekilde hayatımızı yaşıyoruz. Bir sorun olacağını düşünmedim. Düşünmüyorum da. Çok da umurumda değil bu konu aslında. Evet, bir sorumuz daha var. From her, mesela bugün iki yüz yirmi beş dolar kazanıyorsun ve ne kadarını vergi olarak veriyorsun? Onu çok merak ediyorum. Bir dahaki videoda yanıtlar mısın? Şöyle söyleyeyim. Benim iki yüz dolardan hesap edelim. iki yüz doların yüz doları benim masraf. Geriye net, net miktar ne kalıyor? yüz dolar kalıyor. Ben ne kadar vergi veriyorum iki yüz dolarda? yüzde on beş vergi veriyorum. Yani otuz dolar vergi veriyorum. Benim cebime kalan yüz dolardı. Yani yetmiş dolar kalıyor benim cebime aslında vergi çıktığım zaman. Ama Amerika'da şöyle bir şey var. Amerika'da vergi olayı çok bizim için rahat. Çünkü her şeyi gider gösterebiliyoruz. Ekstra araba, aracın yıpranma payı var. Benzin var. Yapmış olduğun mil var. Hani o baktığın zaman ben mesela geçen sene sekiz yüz dolarlık vergi ödeyeceğim. Hani bu ay bunu bitireceğiz zaten ödemeyi. iki bin yirmi dört yılının vergisini ben sekiz yüz dolar ödeyeceğim. Ne kadar para kazandım? Herhalde bir kırk, kırk, kırk elli bin dolar kazandım. Doğru değil mi burası? Yani yüz üç yirmi üç. Böyle söyleyebilirim. Sondan bir önceki spa, paketi vermeye gidiyoruz. Şu an Dayton'ın ne tarafındayız? Haritaya bakmadım detaylı da. yirminci paket, sonra yirmi birinci paket. İki paketimiz kaldı. Evler de bu şekilde. İnsanlar... Ya buradaki evler mesela daha bir hoşuma gidiyor benim. Dayton tarafındaki. Yani evler çok iyi mi? Ya idare eder. Ortalamanın bir tık altı. Veya ortalamaya yakın diyelim. İnsanlar çocuklarıyla buluşuyorlar. Okul otobüsleri çocukları evlerine bırak, bırakıyor. Gösteremedim ama gördüm iki üç tane okul otobüsü. Okul otobüsü gördüğüm zaman tabii o stop sign'ını açıyor. Bir tane tabelası var. Otobüsün açılan, kapanan, kapanan. Onu açtığı zaman biz durmak zorundayız ne olursa olsun. Öyle bir iki üç tane okul otobüsü gördüm. Çocuklarını evlere dağıtan. Evler de bu şekilde. İnsan yok biraz ama <laughs> herkes evlerinde çünkü. Hava bulutlu, on numara bir ortam. Sıcaklık çok iyi. Ee, seviyorum ya. Yani şu şekilde çalışmak biraz şey keyifli geliyor. Tabii kargo dağıtımı e, sıcak havalarda çok iyi olmuyor ama yine de bu şu an hava bulutlu ve çok keyifli, geze geze dağıtmış oluyorum. Ee, yirminci eve de geldik şimdi. Etrafı çek, etrafı göster. Paket izlemek, izlemeyi de seviyoruz. Etrafı izlemeyi de seviyoruz demişler. Öyle yapalım. Etrafı gösteririm. Yani çok her yerde böyle kamerayı çevir, çeviremiyorum. Çünkü insanların özel alanı olduğu için sadece elimdeki e, paketin yönüne doğru çekebiliyorum.
Veya vücudumun, bedenimin yönüne doğru çekebiliyorum. Yoksa böyle her yere kamerayı sallarsam insanlar biraz yanlış anlayabilirler. O yüzden dikkat ediyoruz buna. Şimdi son paket üç dakika sıfır nokta dokuz mil. Şimdi şöyle bir konudan bahsedeceğim. Bu blok dört buçuk saatlik blok ve yüz üç dolar. Biz birde aldık ve saat şu anda üç yirmi üç. Yani iki saat yirmi üç dakika olmuş başlayalı. Şu anda üç buçukta bitecek. üç dakika sonra bitecek. Dörtleri de kapatalım. Ve toplamda iki buçuk saatte bitirmiş olacağız. Yani iki saat erken bitirmiş olacağız. iki saat erken bitirdik ve yüz üç, iki buçuk saatte yüz üç dolar kazanacağız. Güzel. Sabah on sekiz dolar Spark'tan yapmıştık. Ya bugün iki yüz yapabilirsek yapalım. Yaparız diye umuyorum. Bakayım son sağ sonu yok, tamam. Sağ tarafta bir fabrika var. Tırlar yanaşmış. Ne fabrikası olduğuna dair bir işaret göremiyorum ama. Dışarısı, dışarısı da bu şekilde. Serin hava ya. yetmiş yedi Fahrenheit şu an. Hava bayağı serin. Buranın hız limiti kırk. Biz de şu an kırk, kırk bir kırk iki ile gidiyoruz. İleride demir yolu var. Biraz yavaşlayacağım. Çünkü demir yolu biraz şey olabiliyor. Yani düzgün olmayabiliyor. Bozuk satı olabiliyor. Böyle yavaşladık. Ve geçtik. Sağımda araba var. Onu görüyorum zaten. Sağ sinyal vereceğim. Da vermeye gerek yokmuş, tamam. Ee, bu ileriden tek dönüş olduğu için sağa dönmemize gerek yok. İleriden devam edeceğiz. İki ışık sonra döneceğiz. Ben buradan takip ediyorum zaten. Burada Shell var. Burada iki seksen dokuzmuş. Burada biraz bir tık pahalı. iki yetmiş dokuz karşıda. Speedway'de. Bisikletli bir abimiz var bak. Şu an gidebiliyoruz. Yeşil yandı bize. Buradan geçelim. Sağ tarafta bir banka var. Ama kapanmış herhalde. Sol taraf tek yön. Biz ileri geçeceğiz. İleriden yirmi beş tabelasının oradan döneceğiz. Orada bir tabela var. yirmi beş tabelası. Buradan sinyali sağa verdik. yirmi beş tabelasının oradan döneceğiz. Bu neymiş de? Buick. Güzel araç. Bu ne? Arkada göremedim. Chevrolet mi? İlk defa görüyorum bu arada markayı. Chevrolet markayı göremedim direkt. Speedway'in oradan ilerliyoruz arkasından. Son payı da görmüş ol- olacaksınız. Taco Bell var bir tane. Şu binaya vereceğiz. Neymiş bu bina ya? Kırmızı bina var ya. Kırmızı tuğlalı bina. Burada, burada ne varmış?
Buradan sonra sinyal verdim. Karşıya bakıyorum. Karşıdan araç gelir mi diye. Aynen. Dikkatli olmak lazım. Bir anda girerseniz sinyal, yani görmeden. Ee, bak bir tane daha gördüm sinyal. Kırmızı araba girecek buraya. Oradan çok yavaş gözüküyor olabilir ama çok hızlı geliyorlar. Yani dönüş ne kadar hızlıysa o. Aa, post office'e mi geldik biz? United States Post Office, yani U S P S. Şu arabanın çıktığı yere gireceğiz biz. Şöyle girelim de dayıdan. United States Post Office, West Carrollton Branch, Dayton, Ohio dört beş dört dört dokuz. İçeriği gösteremiyorum. Tamamdır, bitirdik. Şu an bakalım. Bir sürü order, order var yine. Toplamda yüz üç dolar, iki buçuk saatte bitirdik. Yani saatimiz bayağı yüksek şu anda. Spark yapacağız. Ee, yemek saatimize daha çok var. Önce bir çay içeriz. Walmart'a gidelim. Tuvaletimizi yapalım. Çayımızı içelim. Çalışmaya başlayalım. Selamlar. Şimdi alışverişimizi yaptık. İki müşterinin alışverişini yaptık. Bir tanesi altta, bir tanesi de üstte. Şimdi şunları yavaş yavaş koyalım şu tarafa. Bunlar bir müşterinin. Burası bu arada Moraine. Şimdi Walmart'ın isminden aklıma geldi. Yani baktım ismine Moraine zaten. Moraine'de biz yani yaklaşık e, herhalde bu dört beş ay burada kaldık. Ya dört ay falan herhalde. Şu köşede falan yatardık. Burası da Moraine Walmart. Burada çok fazla canlı yayın yaptık. Çalıştık. Güzel zamanlardı. Gerçi hala güzel. Ee, seviyorum Moraine'i. Güzel siparişleri de atıyor mesela. Şu anki siparişin fiyatını göstereceğim birazdan. Şunları da koyalım da. kırk altı item. yüz kırk sekiz dolarlık bir siparişmiş. Şuradan görürüz şimdi. Evet, otuz iki dolar seksen altı sent. dokuz nokta altı millik. Toplamda elli sekiz dakikalık bir sipariş. Şimdi bunu götüreceğiz. İlkini verdik. Şimdi ikincisini vereceğiz. Bakalım neredeymiş o. Apartman, apartman A. E alt katlıdır diye düşünüyorum. Yakın, bir nokta sekiz mil uzaklıkta. Onu da vereceğiz şimdi. Büyük olan oydu zaten. Büyük olan arkada. Küçük olanı verdik. U nasıl atılıyor? Onu da göstereyim bak. Amerika'da U nasıl atılıyor. Önce ön tarafı, sonra arka tarafı kontrol ediyoruz. Ondan sonra direksiyonu. Ne yapıyoruz? Öyle çevirmiyoruz. Geriye alıyoruz. Unutun. Geriye aldınız abicim. Driveway'leri var apartmanların, evlerin böyle. Daha kolay oluyor. Adamın driveway'ine giriyoruz. Hiç arkaya sağa sola aynaya bakmıyorum. Direkt kameradan. Sonra D'yi alıyoruz.
Drive modunu alıyoruz ve bu kadar. Yani direkt U yapmaya çalışmaktansa geri geri girip girmek ve iş yapmak daha pratik ve daha az yorucu. Yani çok fazla direksiyonu kullanmamış oluyorsunuz. Yani bu ileri, ileri gidip geri girmek gibi bir şey yani. Neyse, önemli değil. Evlerde böyle işte. Dayton'da çalışıyoruz Walmart'ta. Bugün Amazon yapmayacağız. Çünkü Amazon yapmak için ta şeye gitmemiz gerekiyor. Acaba değiştirebilir miyiz ya şeyden? Değiştiririz büyük ihtimalle uygulamadan da. Gerek yok ya. Spark yaparız. Spark çok kötü olursa. Saat zaten beş. Bunu veririz. Yemek yememiz lazım. Acıktım ben. Bunu verdikten sonra yemek yemeye gidelim. Sağ yol boşalsa dönsek. Sonuncuya da geldik. Bunu şey yapacağız. Ellerimizi yani kamerayı kapatıp taşımam lazım. Bu, burada mesela araba çalınmaz. Niye? Çünkü hani çok geniş alan. Etrafta fazla ev yok. Kimin geldiğini çok rahat görebiliyorum. Biz açtık mı, şeye bastık mı? Tamam. bin iki yüz dört şurada bir yerde. Bunların hepsini taşıyacağız. Tekeli de alalım da gerek yok. Okey, bunun da fotoğrafını çekelim. İşlem bu kadar. Bundan ne kadar kazandık? Bakalım bir. İşlem belli olur. otuz iki dolar seksen altı sent. Güzel para. Etrafta bu şekilde. Adamların evinin parkı bile var, ne güzel. Burası ki, şurada bir kilise var herhalde. Çatısı görünüyor da kale gibi. Burası ne binası bilmiyorum. Hastaneye benziyor biraz. Bir hastane gibi. Evet, bunu almaya gerek var mı? Gerek yok. Cüzdanımızı da almaya gerek yok. Sadece tuzumuzu alacağız. Bir de arabayı kapatacağız, o kadar. Ah, hava hala serin. Oh, mis gibi. Vücudum ateş gibi yanıyordu, serinletiyor, iyi. Abicim ya. Zor yani. Sıcaklıyorum bazen. Kaslarım şey ya, ya tamir ediliyor ya kendi kendine. Bir ısınma oluyor. O da serinletiyor şeyden. Burası başka bir Chipotle. Yine karşı Tesla bayisi var. Burada Moraine tarafı, tarafındayız. Şimdi yemeğimizi alacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Evet, e, alışveriş daha aldık. Yine alış, e, Moraine tek müşteri. Mesela Identity Verification Required dedi. Yani şimdi gelecek, benim yüzümü tarayacak burada. Bu nasıl oluyor? Artık Spark'ın yani saat hesap kiralama olayı olmuyor. Tutuyoruz böyle. Şu an taradı beni, tarıyor. Yani bu şekilde <clears throat> hesap kiralama olayı olmuyor. Ve içerideki insanlar sizin resminizi görebiliyor yani. Uygulamadan görebiliyorlar rahat bir şekilde. Bitti, olduk. Aynen. Ee, şu anda verification'ı yaptı. Alabiliyoruz tekrar. Eğer verification yapamasaydı büyük ihtimalle hesap banlanırdı. Yani bir daha yap derdi, bir daha yap derdi. üç dört defadan sonra bir şey oluyor. Banlayabiliyor. Böyle itemlar var. Bunları alacağız. Hadi bakalım. Evet, bir sipariş daha aldık. Böyle yavaş yavaş bırakalım. Güzel yani Moraine'de güzel sipariş alıyoruz. Yine yirmi dört dolar civarında. Şimdi bakarız tam fiyatını, unuttum ben de. yirmi dört diye hatırlıyorum ama tek müşteri üç nokta beş mil mi? Öyle bir şeydi herhalde. Şimdi bakacağız hep beraber. Mükemmel ya.
Mo- şeyden e, Walmart'tan beklediğim potansiyel bu işte. yirmi doların aşağısında olmayan tek müşteri. En fazla yedi sekiz mil yani en fazla o da. Yani böyle olduğu zaman kazandırır. Akşama kadar bu şekilde yaparsan iki yüz dolar yaparsın bir günde mesela Spark'tan. Ama böyle on beş dolar, işte yirmi dolar üç müşteri falan attığı zaman yani çok tadı olmuyor. Mesela bugün Amazon da güzeldi. Amazon'dan yüz üç dolar yaptık. iki buçuk saatte hallettik yani. Dayton'a getirdi ama Dayton'da da Moraine yaptık. Şey yaptık. Spark yaptık. Zaten Dayton genelde böyleydi ya. Ben hatırlıyorum yani. Çok Spark yaptım ben burada. Bu Walmart'tan hepsini biliyorum. Mesela Xenia tarafı var. Xenia tarafında çok güzel siparişler atar ama çok uzak. Merkeze çok uzak olduğu için kimse gitmiyor. Siparişler bekler mesela. Akşama kadar otuz beş dolar, üç mil falan tek müşteri alışveriş. Öyle bekler. Go to Express diyoruz. Evet. Bunu da geçtik. Evet bakalım kaç liraymış bu? yirmi dört dolar seksen altı sent, üç nokta üç mil. Bakalım ne kadar uzakta. Yani nerede tam olarak? Aşağıdaymış. Güzel. Tamamdır. Bunu da hallettik. Yani şu anda on sekiz, otuz iki, yirmi dört yaptık. Daha da atacaktır sipariş. Arabamız da orada. Çalışmaya devam ediyoruz. Çay yapacağım kendime. Mis gibi bir çay yapalım. Çayımızı içelim. Çalışmaya devam edelim. Sıkıntı yok. Keyfimiz yerinde. Deniz abimiz geldi. Kendisi elli dört mu demişti. elli dört yaşında. Geldi bana yardım etti burada. Onunla beraber taşıdık. Ayaklarında bir sıkıntı varmış. Yani çapraz yürüyor. Ne insanlar var işte, ne hayatlar var. Ya benim e, durumumda olmayı isteyen çok fazla insan var. İnsan doğru düzgün bile yürüyemediği zaman veya ellerini kullanamadığı zaman ne kadar büyük zorluk çekiyor. Bunu <laughs> fark ediyoruz hayatta. İnsanlar ne hallere düşüyorlar. O yüzden yatın ve kalkın, sağlığınıza şükredin diye söyleyeyim. Bunu bir kardeşiniz, bir abiniz olarak söylemek zorundayım. Farkındalık yaratmak için. Evet, almaya başladık. Bundan ne kadar kazanacağız? otuz bir dolar kazanacağız. otuz bir dolar elli sentmiş. dokuz mil elli dört dakika iki drop off. Buradan görebiliyorsunuz. üç bin iki yüz on yedi değil mi burası? Aynen. Tamamdır, bunu da verdik. Evet. Şimdi müşterinin evine yaklaşıyoruz, son müşterinin. Headlight sorunu var diyor. Onu çözeceğiz de çok üşeniyorum çözmeye. Yani gerek duymuyorum. kırk yedi otuz dört, kırk yedi kırk sekiz ne yapmış? Şurada herhalde. Sola bakalım. Buradan sağa döneceğiz. Şu sol taraftaki ev mi? Galiba şurası. Ay. Yedeğimde olsaydı şu headlight yapardık. Ya Walmart'ta var da gidip aklıma gelmiyor. Unutuyorum hep yani gidip bakmayı. Adamın üç arabası var. Kia Ford, Kia, Kia Soul, Kia Forte, Ford Explorer.
Film izliyordum evde. Sağda şey görüyorsunuz ay. Televizyonun. Tamam. Hallettik. Yani dört bin sekiz yüz burası. Burada yazıyor mu ya? Şey, aa burada yazıyormuş bak. Tamam, doğru. Bitirdik. Saat sekiz on bir geçiyor. Ne kadar kazanmışız onu hesaplayalım. Evet, bugünkü vlogumuz bu şekildeydi. Peki ne kadar kazandık? Toplamda kazanmış olduğum tutar. Bu tutarı söylemeden önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz sizler için her gün vlog paylaşıyoruz. Her gün saat on sekiz sıfır sıfırda canlı yayınımız var. Peki ne kadar kazandık? Toplamda iki yüz on dolar elli sekiz sent kazanmışız. Vatana millete hayırlı olsun. Allah bereket versin, daha çok versin. Saygı hürmet baş tacı. Yarın görüşürüz. Bay bay.